Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethine ashabıyla giderken, karar verirken Ramazan ayıydı. Mübarek bir Ramazan ayı ve o Ramazan ayı da yazın tam ortasına, Ağustos ayına gelmişti. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethi için Medine'den 6000 kişiyle yola çıktı ve yolda 4000 kişi daha katıldı. Yani Efendimiz Mekke'nin fethini 10.000 kişiyle gerçekleştirdi. Fakat burada bir hadise var. Tarihi bir olay demiyorum, bir hadisi şerifi naklediyorum. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam yolda sefer halindeyken ashabın birçoğu yürüyerek katılmıştı. Atı veya devesi yokturdu. Ramazan, herkes oruç, Ağustos'un ortası, çölde yürüyen ashab-ı kiramı düşünün. Günlerden bir gün ashab-ı kiram o kadar bitap düştü ki susuzluktan artık çatlayacak duruma geldi. Ashab-ı kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Artık ordu, ashab-ı kiram susuzluktan kırılma noktasına geldi. Bir çare dediği vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir taşın üzerine çıktı ve çevresindeki ashab-ı kirama dedi ki, beni herkes görüyor mu? Evet ya Resulallah, herkes sizi görüyor deyince bana bir bardak su getirin dedi. Bir bardak su getirince Ramazan ayı içerisinde ve vakit akşam vakti değil, ikindi vakti. Efendimiz getirilen bir bardak suyu yudumladı, içti. İçince bunu gören ashab-ı kiramın üçte ikisi diyelim, onlar da zaten susuzluktan kırılmış, hemen yanlarında taşıdıkları suyu kafaya diktiler. İçtiler ve kendilerine geldiler. Ashabın içerisinde belli bir kısım var, bir bölüm, Efendimizin su içtiğini gördüğü halde su içmedi. Yani orucunu bozmadı. Ordu hareket etti. Az sonra ordunun arkasında bağırışmalar, düşmeler, bayılmalar olunca Efendimiz sordu, merak etti. Nedir, orada ne oluyor diye. Dediler ki ya Resulallah, ashabın içerisinde, ordunun içerisinde orucunu bozmayan bir grup insan var. Neden bozmadı? Sizin orucunuzu bozduğunu gördüğü halde oruçları, ya Ramazan'da hiç oruç bozulur mu diyerek oruçlarını bozmayan, sözüm ona takvalık yapan bir bölüm.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döndü onlara dedi ki onlar asi olmuşlardır. Onlar Allah Resulüne asi gelmişlerdir. Ortada henüz oruç yokken, namaz yokken Allah peygambere itaat edilmesi söz konusu, itaat emredilmişken ama orucu bozan bir peygamberi gören ashab-ı kiramdan bir bölümü orucunu bozmadı. Aziz dostlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orduyu tökezleten, orduyu duraklatan, orduya sorun çıkaran bir kesim, bir bölüm. Dolayısıyla biz diyoruz ki pratik Müslüman olmayan oruç tutarken de Allah'a isyan etmiş olabilir. Pratik Müslüman, yani ümmetin geleceğini, İslam'ın bekası için hala bir takım kendi kafasındaki çıkmazlara takılan ve o çıkmazlar içerisinde bulunduğu cemiyeti, bulunduğu gruptan sıyrılamayan kişileri Efendimiz bugün bize işaret buyuruyor. Aziz dostlarım, mesele ümmet meselesi olunca, İslam'ın geleceği, neslin kurtarma meselesi olunca onlar o zaman geride kalırlar. Geride kalmakla kalmaz, cihadın anlamayan, cihadın önemini sindiremeyen, içselleştiremeyen kişiler Müslüman İslam'a zarar ve ziyan verir. Dolayısıyla bugün İstanbul'un fethini konuştuğumuz, İstanbul'un fethini ihya etmeye çalıştığımız, tekrar yaşattığımız şu günlerde Efendimizin hayatından günümüze en büyük ibret diye düşündüğüm bu hadiseyi, bu hadisi sizlerle paylaşmak istedim. Dolayısıyla önemli olan o cihat aşkının, cihat ruhunun nesillere aşılayabilmek. Yoksa bundan önce Endülüs'te ecdadımız, tabi'in 8 asır boyunca ezan okunan topraklarda bugün ezan okunamıyor. Endülüs'te 8 asır köylerinde dahil ezan okunan o bölgelerde uzun dönemden beri değil ezan okunulması, ezan okunamayan, müze olarak kullanılan caminin önünde fotoğraf çekilmesi bile yasak. Kısıtlı, polis kontrolünden geçerek ancak fotoğraf çekilebiliyor. Bugün İstanbul fethinin anlaşılabilmesi, İstanbul fethinin ruhunun tekrar yeni nesle anlaşılabilmesi, anlatılabilmesi için kutlanılması önemli. 8 asır boyunca ezan okunan Endülüs'te bugün hiç ezan okunamıyorsa, İstanbul'un yarın ezan okunabilirliği için, ezanın ebediliği için bugün fetih ruhunun, cihat ruhunun namazdan, oruçtan önce gençlerimizi aşılamamız gereken bir farz-ı ayın olduğunu altını çizerek ifade etmemiz lazım. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.